Ne yaptınız? Pilav günü nasıl geçti? Oo, bensiz yediniz he? Baklava da mı vardı? Ben nasıl geleceğim la Feyza bilmiyorum. Tüm gün bebeğe bana bakıp evden çıkabildim mi? Geçen bir markete gittim. Marketteki kasiyerle sen aranda bir şey var mı diye ben de kaldım. Öyle işte. La boş ver, evlenip ne yapacaksın la, bekarlık sultanlık boş ver. He. Tamam hadi görüşürüz.
Kimle konuşuyorsun sen? Şşş. Orada bebek ağlıyor. Sen kimle konuşuyorsun?
Oğlumla konuşuyorum ya.
Yalan atma bak. Yine kim mi benim hakkımda laf konuştu sen bakayım?
Oğlum dedim, annen gelir dedim, biraz da seni ağlar dedim.
Bak beni yeme, beni kandırma. Ben enayi miyim lan? Sen beni hep kandırmaya çalışıyorsun. Farkında mısın? Her şeyde üste çıkıyorsun.
<laughs> Allah. Oy.
Savunma ne olacak acaba bu? Savunma ne olacak söyle.
Ya ne savunması sen beni ya?
Gören de beni sana işkence yapıyor, sana her gün iş tutturuyor birisi olarak görecek. Senin gözünde, ama sen hep herkese öyle dersen yani. Ben öyle birisi oluyorum.
Oğlum anan ne diyor ya?
Sus.
Sustum.
Ne yaptın bugün?
Ne yapmışım bugün?
Söyle bakayım ne yaptın, neredeydin?
Marketteydim.
Bana niye götürmedin?
Seni götürünce orada kızla kavga ediyor.
Beni neden götürmedin? Ya da bana niye, bana niye demedin?
Orada kızla kavga ediyor.
Nereden kaçmışsın? Bir bak, bir baktım araba çalışıyor, sen gidiyorsun.
Sadece de gönderdim.
Görmeyin bir daha, kırarım bu ellerini. Anladın mı? Bebeğe bakacaksın şimdi, benim işim o. Deme bak, o senin oynadığını görüyorum. Şuna bakın ya, çocuğa ne yapmış? Resmen kendi çapında çocuk koruma işine başlamış. Çocuğun ayaklar burada. Tamam burayı kurmuşsun, buraya ne, niye bir şey koymadın sen bak. <gasps> Aşkım, küçük bebeğim. Bak bir de ellerine ne yedirmiş, yüzünü cırmalıyor diyor. Seni cırmalayıcı seni. Bakın burayı ne yapmış. <laughs> Ramazan. Şş. Lan. Lan arkamdan icat çevirmeye başlamışsan bana bak. Şş. Bu nedir? Nedir bu iki yastık?
Çocuğa bak demedim mi işte?
E bak dedim de bura. Geri geri giderse ne yapacaksın?
Gitmez gitmez üstüne yastık koydum, onu tutuyor.
<laughs> Yastık koymuşum senin. Yastığı dep mi? Dedi. Aşkım olmuş. <laughs> Yerim seni. Ne yapıyorsun lan sen? Burada bebek var lan. Bizi kaçırmak için yaptın değil mi?
Öf, oralar kim osurdu ya? Oh. Ulan benim osurum bile böyle kokmuyor be.